Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Birten Ukalo. Abdülfraşeri İlköğretim Okulu'nda 3. sınıf öğretmeniyim. Dersimiz Türkçe dersi. Konumuz ise yemiş adlarını doğru söyleyelim ve yazalım. Alıştırmalar. Geçen dersimizde yemiş adlarını biliyorsunuz öğrenmiştik. Bugün ise konu hakkında alıştırmalar yapacağız. Sizler de Türkçe 3 ders kitabı sayfa 181-182'yi açınız. Burada baktığımız zaman da 4 tane tümce olduğunu görüyorsunuz. Birinci tümcemiz, annem pazardan elma, portakal, muz ve kestane aldı. İkinci tümcemize geçelim. Bahçemizdeki ayvaları, cevizleri, armutları topladık. Üçüncü tümcemize geçelim. Kardeşim fındık, fıstık, ceviz yemeyi çok sever. Dördüncü tümcemiz böğürtlen ile ahududu birbirine çok benzer. Bu tümcelerdeki yemiş adlarını bularak altını çizelim. Birinci tümcenin yemiş adları elma, portakal, muz, kestane. İkinci tümcenin yemiş adları ayva, ceviz, armut. Üçüncü tümcenin yemiş adları fındık, fıstık, ceviz. Dördüncü tümcenin yemiş adları böğürtlen, ahududu. Aşağıdaki adları inceleyelim. Mandalina, buğday, ıspanak, fasulye, kestane, çilek, şeker, havuç, kayısı, nar, kivi, limon, portakal, patates, böğürtlen, bezelye, muz, biber, vişne, üzüm. Şimdi ise yemiş, meyve adlarının yanına X işaretini koyalım. Mandalina, kestane, çilek, kayısı, nar, kivi, limon, portakal, böğürtlen, muz, vişne, üzüm. Bunlar biliyorsunuz nedir? Yemiş adlarıdır.
Aşağıdaki yemiş adları birer tümcede kullanarak yazalım. Yemiş adları: fındık, kiraz, çilek, kivi, limon. Fındık sert kabuklu bir yemiştir. Bu kiraz çok lezzetli. Yemişlerden en çok çileği severim. Kivi vücudumuz için çok faydalıdır. Bu limon gerçekten çok ekşi. Ev ödevi olarak Türkçe ders kitabınızdaki sayfa 182'de dördüncü ödevde bulunan sözcükler ile birer tümce oluşturup defterlerinizde yazınız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar.